Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki konumuz aklınızdaki kişi sizden nasıl bir enerji alıyor olacak? Ee, iki deste halinde hazırladım ben. Ee, kalp selenit taşı var. Kırmızı ağırlıklı bir deste. Ve mavi florit taşı var. Mavi ağırlıklı bir deste. Şimdi bu iki desteden birine odaklanıp siz seçin. Ee, burada aklınızdaki kişi sizden nasıl bir enerji alıyor? Ee, aranızdaki blokajı ne olarak görüyor? Ya aslında sizden e, çekiniyor mu? Çekiniyorsa neden çekiniyor? Nasıl bir enerji yansıtıyorsunuz ona? Bunlara bakacağız. Evet, ben Selenit'e odaklananlarla başlıyorum. Selenit'i seçenler. Aklınızdaki kişi sizden nasıl bir enerji alıyor? Değnek ikilisi, değnek dörtlüsü ters, para üçlüsü ters, kupa beşlisi. Oo! <laughs> Sizden net bir şekilde bu beni üzer, bu benim kalbimi kırar, bu beni bırakır gider, bu beni beğenmez gibi bir enerji alıyor şimdi. Öncelikle Koç, Aslan, Yay burcu, yani böyle ateş e, burçlarına mensup olabilirsiniz ya da sizi böyle ateşli, hareketli, aktif, atak, hani ateş burcu özellikleri taşıyan, ateş gibi bir kadın, ateş gibi bir adam olarak görüyor. E, fakat geleceğe yönelik çok fazla planlar yaptığınızı biliyor. E, işinizde, kariyer hayatınızda ve sosyal çevrenizde sizi çok başarılı buluyor. Ee, özellikle de çok tecrübeli ve bilgili bir kişi olarak görüyor ama diyor ki koruyucu, verici ama affetmeyen bir yapısı var. Yani beni bir dehler, bir daha geri hayatta almaz. Fedakar ama benim hatalarımı kabul etmeyecektir. Ee, sizi barış ve adalet dolu birisi olarak görüyor aslında. Ama herkese layığı gibi davrandığınızı düşündüğü için hani beni yönlendirir, beni güzel idare eder ama ben ona bir hata yaparsam kesinlikle affetmiyor veya affetmez enerjisi alıyor. Ee, sabırlı görüyor sizi. Aslında sabırlı e, birisi olduğunu. Hayatınızın huzurlu, mutlu, hani böyle çok çok e, düzeylerde değil ama maddi olarak da orta düzeyde, orta huzurlu. Yani her şeyin ortasına sahip olduğunuzu, fakat geleneklerinize aşırı bağlı olduğunuzu. Yani belki çok geleneksel bir aileden yetiştirildiniz ya da çok fazla geleneksel bir yapıdasınız. Ee, birazcık bunun sizin yaşamınızı zorlaştırdığını düşünüyor. Birazcık da çok hayalci. Yani böyle evet geleceğe odaklı fakat çok fazla hayalci. Özellikle de evlilikle ilgili çok hayalci buluyor olabilir. Yani çok yüksek, gözü yükseklerde e, gibi görüyor olabilir.
Eee, burada birazcık, emm, şunu da veriyor. Hani keşke kariyeri hariç bir şeylerle de meşgul olsa. Hani, emm, birazcık böyle, emm, yani bu kişiyle iletişiminiz varsa, çok iletişim kuruyorsanız belki bundan da yoruluyor olabilir. Ya da diyelim belki de bu kişiyle iletişim kurmuyorsunuz ama sürekli kendi kariyerinize odaklısınız. Hani bu kişi diyor ki keşke kariyeri hariç bir şeylere de odaklansa, bir hobisi olsa gibi düşünüyor. Ee, size karşı kendisini yetersiz görüyor. Bunu söyleyeyim. Yani sizi daha üst buluyor ve muhtemelen hani size adım atarsa, e, hedefi on ikiden vuramayacağını düşünüyor. Vursa bile yani şans eseri diyor. Hadi bir risk aldım ki risk almaktan korkuyor. Sizin de risk almaktan korktuğunuzu düşünüyor bu arada. Yani sizin ona adım atamayacağınızı düşünüyor. Çünkü birazcık cimri olduğunuzu, hani bu konularda özellikle de bu desteği seçenler, beni dinleyenler kadın tarafsa, dişil tarafsa, hani diyor ki, e, çok gelenekselci ya, bir kadın olarak bana hayatta adım atmaz. Hani kadınlar adım atmaz diye tutturuyor ve hayatta bana adım atmaz. Ben de ona adım atsam muhtemelen böyle bir sonuç alırım. Yani ya hayal kırıklığına uğrarım ya bana yetersizsin der ya da işte bir kısa beraberliğimiz olur ama beni terk eder. Hani sizden aldığı enerji bu. Ee, birazcık çok fazla kaygılı ve korku dolu da buluyor sizi. Ee, çok fazla hayatın olumlu yönlerine bakamadığınızı düşünüyor. Ee, geçmişte bir ilişkinizle ilgili hala üzüldüğünüz enerjisini alıyor bu kişi. Hala, e, aşk ve ilişkilere olumsuz baktığınızı, bu yüzden kariyerinize ya da işinize ya da sosyal hayatınıza çok odaklandığınızı, o tarafla olmayan aşk hayatınızı dengelemeye çalıştığınızı düşünüyor aklınızdaki kişi. Ve birazcık acı dolu görüyor ama hatalarının farkında, e, olgun bir insan olarak görüyor. E, ve sanki böyle, e, ilişkiye hazır olarak görmüyor. Evet, onu çok düşündüğünüzü biliyor. Siz, sizin de onu çok düşündüğünüzü, o da sizi çok düşünüyor. Yani burada aklınızdaki kişiyle düşünceler tamamen karşılıklı. Bunu söyleyebilirim. Sizi çok güçlü ve kararlı buluyor. Hani, e, eğer benimle birlikte olmak istese o zaten adım atar, beni gelir alır veya işte beni affeder, hayatına tekrar kabul eder. Ama bunu yapmadığına göre beni istemiyor diyor. Eee, geçmişe odaklanmayı bıraktığınızı düşünüyor artık. Yani hep önüne bakan, hep ileriye bakmak isteyen, geçmişinden hiç bahsetmeyen ya da böyle geçmişe sırlarla dolu, geçmişin üstünü kapatan, örten birisi olarak görüyor. Sizi samimi buluyor.
Ona yansıttığınız enerji tamamen gerçekçi. Size inanıyor, söylediklerinize inanıyor, samimiyetinize güveniyor. Ee, sizi ruhsal anlamda çok gelişmiş buluyor. Hatta böyle bir şeyler arasında çok fazla ilişki kurabilen ve hatta onu korkutuyorsunuz. Hani böyle belki de bazı çıkarımlarınız var ya da bazı şeyler arasında hemen ilişki kurup ha bu da böyledir o zaman diyorsunuz. Ve bunlar genelde de doğru çıkıyor ve bu durumunuz onu korkutuyor. Çünkü çok fazla şey biliyorsunuz. Yani aslında sizi çok bilge görüyor. Çok bilgili, çok tecrübeli. Başta da anlatmıştım ya. Ve siz sanki bu kişiyle bir beraberlik olacağını seziyorsunuz. Buna da güvenmenizi söylüyor kartlar. Eee, yalnız çok egolu buluyor. Yani aranızdaki engelin birazcık hani böyle birlikteliğiniz olursa onun, e, sınırlarını ihlal edeceğinizi düşünüyor. Özellikle de hani onun üstünde baskı kurmak, dominant olan taraf olmayı istemek, e, onun sınırlarını aşmak, e, veya işte onun kaba diye tabir edeceği davranışlarda bulunabileceğiniz, yani belki, e, sosyal medyasını kullanmak, işte ne bileyim mesajlarını okumak, telefonunu karıştırmak, e, ya da özel hayatına, aile hayatına çok müdahil olmak. Kendince koyduğu sınırları aşabilecek potansiyelde dominant birisi olarak görüyor. Bu enerjiyi alıyor sizden. Ve evet, yine bakın aynı. Bu da wild kartıdır. Yani çok yabani, isyankar, çabuk öfkelenen ki demin de demiştim ateş enerjisinde. Bakın kadının elbisi kırmızı. Hani böyle, e, bir anda öfkelenen, parlayan ve hata yapanı kesinlikle affetmeyen, kabullenemeyen, e, çok egolu, e, yani böyle hani birazcık şey diyor, ben ona hata yaparsam oh ayaklarının altını öptürür bana gibi bir anlayış hakim. Öyle bir enerji alıyor sizden ve bu onu, e, korkutuyor, ürkütüyor. E, zaten ilişki de olsa hani uzun sürmeyeceğini düşünüyor. Birazcık böyle aşırı tutkulu, e, evcilleştirilmemiş, ehlileştirilmemiş, çok yabani, çok asi, çok isyankar bir tarafınız olması onu korkutuyor. Yani sizi dizginleyemeyecek. Siz onu dizginleyeceksiniz. Bunu, e, hissediyor ve, e, bu da onu, e, şu anlamda düşürüyor. Yani bir ilişki düşünmesini engelliyor sizinle. Çünkü, e, depresyona girerim ben, öfkelenirim eğer bana baskın çıkmaya çalışırsa diyor. Ve sizi böyle zamanlarda özellikle de öfkeliyken çok, e, asabi, agresif, düşmanca, soğuk tavırlar sergileyen ve sıkıcı birisi olarak, ciddi, korkutucu birisi olarak gördüğü için, e, Üzer beni. Heh, tam anlamıyla sizden aldığı enerji üzer beni, kullanır atar beni. <laughs> Böyle bir enerjisi var. Çok güzel buluyor. Yani acayip pozitif bir enerji alıyor aslında. E, muhtemelen belki de hayatında gördüğü en güzel ya da en yakışıklı kişisiniz. Kendinize, vücudunuza çok iyi baktığınız, özellikle dış görünüş olarak e, vücudunuza, kendinize çok iyi baktığınızı, iyi davrandığınızı, belki de çok bakımlısınız, çok işte e, ne bileyim özen gösteriyorsunuz dış görünüşünüze, giyiminize, tarzınıza, vücudunuza. Buna bayılıyor. E, ama inatçı diyor sizin için ve o yüzden de hani işleri ağırdan almayı seviyor diyor. Bana adım atmıyor, hayatta atmaz diyor. Çok inat çalıştırıyor diyor. Tembel diyor. Hani bunlardan dolayı çok kavga edeceğinizi, bu e, sınırların aşılmasından dolayı çok büyük tartışmalar çıkacağını düşünüyor. Evet, ilk deste teşekkür ediyorum. Hemen gelelim bakalım ikiye. İkinci deste neler söylüyor. Değişik çıktı. Hiç yani ummadığım derecede farklı. Demek ki bu ara herkes bundan şikayet ediyor. Ben onu anladım. <laughs> Dominant olmasın karşı taraf. Egolar çatışıyor. Yarışması gibi oldu. Evet, ikinci deste Florit. Florit'i seçenler, mavi deste hoş geldiniz. Ego. Oo, ateş uşağı, su dokuzlusu, hava uşağı. Bu da e, bir önceki deste gibi. Fakat bu destede böyle birazcık sizin ego çalıştırdığınızı düşünüyor. Ama bunda farklı olarak şey diye düşünüyor. Siz kendi kendinizi sınırlıyorsunuz. Kendi kendinizi kapatan bir yapınız var. E, hatta böyle kendinizi böyle yanlış bir algının içinde zaman zaman buluyorsunuz. Kapana kısılmış gibi hissediyorsunuz. Ve maddi şeylere gereğinden fazla odaklı bir insan olabileceğinizi düşünüyor. Burada çok fazla alternatif veriyor. Sizi hava veya ateş enerjisinde görüyor olabilir ki ikisi de bağımsızdır. Özgürlüğüne düşkündür. Yani Koç, Aslan, Yay, Kova, Terazi, İkizler veya Oğlak e, burcu olarak e, görüyor olabilir. Yani Oğlak arketipine benzetiyor olabilir. Yani maddi şeylere çok önem veren. E, ama sürekli kafanızda olumsuz ya da korku odaklı düşünceler ya da senaryolar kurduğunuzu düşünen birisi. Evet, sizin için e, olumlu düşünceleri de var. Yani böyle dışa dönük olmanız, yaratıcı olmanız, güvenilir olmanız e, onun hoşuna gidiyor ve dozunda bir yaramazlığınız var.
Hani böyle, e, atak, her işi başarabilen, e, ama aynı zamanda böyle munzır mı derler? Hani böyle içindeki çocuğu hala yaşatan birisi olarak bir enerji alıyor. Ve sizden aldığı heyecanlı haberler, mesajlar, işte iletişimler hoşuna gidiyor onun. Sizi çok orijinal ve yaratıcı buluyor. Eee, ve şey diyor, yani bütün dileklerini, bütün isteklerini gerçekleştirebilecek bir enerjisi var aslında. Her hayali gerçek olabilir. Fakat, e, sizin iletişim konularında ciddi sıkıntılarınız olduğunu düşünüyor. Yani burada hava uşağını vermiş, mantıklı olduğunuzu, dürüst olduğunuzu ama, e, seviyesizce düşüncesiz ve meraklı olduğunuzu. Yani bazen ağzınızdan çıkanı kulağınızın duymadığını ve bir şeyleri anlatırken bazen sorun yaşadığınızı ve bu yüzden karşı tarafı kırdığınızı ya da anlattığınız şeyi yanlış anlattığınızı bilmeden de olsa, e, ya da bir şeyi söylemeyi unutuyorsunuz belki sürekli. Bu yüzden gecikmeler yaşanıyor, planlarda değişiklikler oluyor ya da düşüncesizce dile getiriyorsunuz bazı gerçekleri ve karşı taraf kırılıyor, inciniyor. Hani sizden bilgi almanın zor olduğunu düşünüyor. Sizle iletişim kurmanın zor olduğunu düşünüyor ve birazcık böyle çok egolu görüyor. Yani öyle bir enerji alıyor. Ee, ama sizin çok büyük değişim ve dönüşüm geçirdiğinize şahit olmuş. Şimdi bu kişiyi ben, e, birazcık, e, yani tanışıklığınız olduğunu düşünüyorum. Bu desteği seçenler böyle yeni tanışmış insanlar olmayabilirler. Ya da bu kişinin belki ilk tanıdığı halinizden çok daha farklı bir hale gelmişsiniz. Tamamen bir başkalaşım, tamamen bir yenilenme ve dönüşüm geçirmişsiniz. Ee, bu kişi sizi hayatında daha önce gördüğü insanlardan çok çok farklı birisi olarak görüyor. Bu kişinin hayatında özelsiniz, orijinalsiniz. Daha önce görmediği kadar değişik bir modelsiniz, öyle söyleyeyim. Ama çok hareketlisiniz, çok, e, eyleme düşkün bir insansınız. Yani sürekli hareket halindesiniz ya da bu, e, kişiye sürekli siz adım atıyorsunuz. Bunu da yapmayın. Bakın bu, e, iyi değil. Özellikle bu desteği seçenler sürekli iletişimi ilk onlar kuran tarafsa yapmayın. E, çok eylem halinde buluyor sizi. Onun için çok yırtınırken görmesin <laughs> sizi, çaktırmayın. Eee, sürekli böyle hani farklı farklı belki de ona adım atıyorsunuz ve bunların şeklini değiştirip adımlarınızı yenileyip tekrar adım atıyorsunuz.
Ee, evet, egolu da görüyor ama, e, bu kadar da atak ve cevval olmanız da onu korkutuyordur. Yani hani, e, çok cesur olmak da karşı tarafı korkutabiliyor biliyorsunuz. Sizi çok spiritüel buluyor. Yani böyle, e, özellikle de, e, geçmişte vefat etmiş yakınlarınız varsa onların anısını hala yaşatan veya, e, hani onları belki hala, e, anan ve onlardan mesajlar alabilen ya da ilham, e, ilham gücü çok yüksek. Yani ilham, e, yönü çok kuvvetli. Hani bir şeyden ilham alıp şiir yazan olur, işte ne bileyim, e, başka farklı türlerde yeteneklerini ortaya çıkaran olur. Ama sizi böyle manevi bağlantıları çok yüksek, sezgileri de bu yüzden kuvvetli. E, hani belki de hala atalarınızla bağınız kopmamış, vefat eden atalarınızla ve sezgileriniz o yüzden size mesajlar gönderiyorlar. Bunları çok güzel hissedip, e, anlatabiliyorsunuz. Sezgilerinizi kuvvetli olarak alıyor bu kişi ve, e, ilham yeteneğiniz çok kuvvetli. Yani bir şeylerden ilham alıp yaratıcılığa dönüştürebiliyorsunuz önünüzdeki şeyi. Ve evet, e, simyacılık verdi. Bakın simyada da, e, biliyorsunuz, e, altın olmayan metalleri altına dönüştürmeyi verir. Yani, e, dediğim gibi bir maddeyi alıp kötü bir şey bile olsa çok değerli bir şeye veya işte sizin onu belki de çok farklı bir şeye dönüştürebileceğinizi biliyor ve bundan ürküyor bu da. Hani diyor ki beni alır, bambaşka bir kişi yapar, yerime geri koyar. <laughs> Ee, öyle bir yeteneği var diyor. Ee, ve sizin çok büyük de bir, e, değişim ve dönüşümden, bakın burada iki kez başkalaşım verdi. Hem, e, alkemi hem, e, başkalaşım kartları der ki çok büyük, yani sizi çok değişik buluyor. Sürekli belki değiştiriyorsunuz. Belki bunu tipinize de yansıtıyorsunuz. Belki bir gün saçınızı boyuyorsunuz, öbür gün başka renk kesiyorsunuz. Hani sizi sürekli değişen birisi olarak görüyor. Sürekli dönüşümde. Ve bilinç olarak çok yüksek bir bilinçte buluyor. Sizin ruhsal anlamda da çok yetenekli olduğunuzu düşünüyor. Ee, insanları geliştirmek anlamında, eğitmek anlamında çok yetenekli olduğunuzu düşünüyor. Ee, ve sanki bu aranızdaki enerji, e, onu size getirecek. Yani bir önceki destedekini korkutuyordu. Ama evet, buradaki destede kesinlikle Ee, hani aranızda iletişim sıkıntıları görüyorum. İletişim sıkıntıları olsa da bu destedeki kişi diyor ki, e, sizin enerjinizden etkileniyor ve, e, iyileşip gelecek. Yani dönüştüreceksiniz bu kişiyi. Siz kendinizi değiştirebilmişsiniz çünkü. Burada en önemlisi o. Siz kendinizi değiştirip dönüştürebilmişsiniz ve bu kişi bunun farkına varmış. O yüzden o da kendini değiştirip dönüştürüp gelecek. Burada blokaj yok. Çok enteresan verdi. Hatta aksine bir mucize gerçekleşiyor burada. Ve diyor ki kesinlikle iyileşme kartı. Beni sen iyileştirdin diyor. Yani sizi şifacı olarak görüyor. Çok net verdi bunu. Sizin sayenizde belki bir sağlık sorunundan kurtulmuş, belki bir psikolojik sorunu varmış, bundan kur-, kurtulmuş ya da kurtulabileceğini düşünüyor. Siz onun ruhuna iyi geliyorsunuz. Bakın yine atalarla bağlantı, atalarla bağlantı. Ee, burada yedinci çakra spiritüellik çakramızdır. Yani tepe çakramız, açık mor renk. Tekrar açık mor renk. Belki açık mor veya mor rengini çok seviyorsunuz ya da çok kullanıyorsunuz. Bu dikkatini çekiyor bu kişinin. Ve bu aynı zamanda iki kere atalarla bağlantı verdiği için sizin, e, çok bilge birisi olduğunuzu ve atalarınızla hala iletişim halinde olduğunuzu ve oradan getirdiğiniz özellikleri şimdi iyileştirici güç olarak kullandığınızı hissediyor. Öyle bir enerji alıyor ve siz ona iyi geliyorsunuz bu yüzden. Ee, yani iyileştirebiliyorsunuz onu. Gerçekten onun üzerinde olumlu bir etkiniz var. Ee, burada özellikle de e, belki onun hayatına da müdahale ediyor olabilirsiniz. Belki görüşüyorsunuz bu kişiyle, iletişim var. İşte onu yeme, bunu ye veya işte bir spor yap, işte yüzmeye git, e, gibi gibi. Hani böyle, e, sizi gerçekten şifalandırıcı birisi gibi, doktor gibi görüyor kendi hayatında. Ona güzel tavsiyeler veriyorsunuz. Belki de ona böyle ruhaniyetini yükseltecek, maneviyatını yükseltecek yerlere tatile gitmesini ya da işte, e, ne bileyim inancına göre camiye git, kiliseye git, ne bileyim meditasyon yap, ruhani yönünü keşfet diyor olabilirsiniz. E, ya da ruhsal mesajlar gönderiyorsunuz ve onun da araştırmasını, merak etmesini sağlıyorsunuz. İletişim yoksa bile. Hani bunu fark etmiş bu kişi ve aranızda kesinlikle pozitif enerji alıyor bu durumdan. Diyor ki hani o kendini iyileştirmiş birisi ve ben de iyileştirebilirim kendimi. Ve bir karma, e, aslında bir karma varmış bu kişiyle aranızda ya da belki de sizin hayatınızda.
Ee, bu kişi bunu da hissediyor ama artık bu karmanın sonuna gelmişsiniz. Yani bir döngü bitmiş, bir döngü çözülmüş. Burada net bir şekilde atalardan getirdiğiniz bir karmanız varmış. Onu da söyleyeyim. Ve bu kişi artık bunun çözüldüğünü hissediyor. Aranızdaki ilişki iyiye gidecek. Onu söyleyebilirim. Ee, bu karma dönemi bitmiş, sonuna gelinmiş. Yani her bitiş yeni bir başlangıç diyor. Özellikle buradaki niyet ettiğiniz kişi bir ex partnerse aranızdaki atalardan getirdiğiniz bir karmadan dolayı bir araya gelememişsiniz ama şimdi bu iyileşmiş. Çünkü siz kendinizi dönüştürmüşsünüz ve bu kişi de dönüşmüş. E, şimdi sizden aldığı enerji temizlenmiş ve o da iyileşiyor ve gelecek, tekrardan başlayacaksınız. Ya da belki geçmişte adım atıyordunuz, bir türlü olmuyordu. Ex partner değil, platoniktiniz belki, adım atıyordunuz, bir türlü olmuyordu. Ee, ya da evlisiniz, bir türlü düzeltemiyorsunuz ilişkinizi. Hani burada bu karmadan dolayı bir türlü olmamış. Atalardan getirilmiş bir karmadan ötürü, e, bir türlü aranız düzelememiş. Ama siz şimdi kendinizi iyileştirdiğiniz için, e, bu durum aranızdaki enerji de olumluya dönmüş. Ona giden enerji şifalandırıcı bir enerji haline gelmiş. Onun da karmaları çözülüyor bu sayede. Sizi çok meraklı buluyor. E, sezgileri kuvvetli buluyor ve her şeye çözüm bulabilen birisi diyor. Yani bir anahtar gibi görüyor sizi. Bir İngiliz anahtarı gibisiniz onun için. E, ama aynı zamanda çok saf buluyor. Saf ve temiz. E, hatta böyle yabancılara dikkatle yaklaşan, çünkü çok çabuk ikna olabilen, e, ve uyarıları dikkate almadığınızı düşünüyor. Belki bu kişi sizi uyarıyordu, belki de etrafınızda uyaranları biliyordu. Ama siz bu kişileri dikkate almıyormuşsunuz. Sürekli kafanızın dikine gidiyormuşsunuz. Böyle bir enerji alıyor. Fakat sizi çok saf buluyor. Dediğim gibi hani parmağında oynatabilir onu birisi istese diyor. Ee, ve birazcık bunun sebebinin de kaba davranmaktan korkuyormuşsunuz insanlara karşı. Ee, bundan dolayı böyle olduğunuzu düşünüyor. Yani ya da iyi niyetli davranmaya çalıştığınız insanlara kaba algılanmaktan korktuğunuzu düşünüyor. Öyle bir enerji alıyor. Fakat geçmişte, e, çok fazla olumsuz, yani hayatınızın yıkılıp yeni baştan, e, düzeltilmeye çalışıldığını biliyor bu kişi. Yani geçmişte sizinle alakalı bir trajedi yaşamış olabilir, sizin yaşadığınız bir trajediye şahit olabil-, ola-, olmuş olabilir veya siz belki bu kişiye anlattınız. Hani benim başıma şunlar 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 geldi, çok kötü günler geçirdim. Ailenizde, e, vefat olmuş olabilir, kadersizlikler, şanssızlıklar, bazı doğal afetler veya işte böyle trajedi, yani böyle, e, kötü olaylar yaşamış olabilirsiniz. Ve bu bir karmadan ötürüymüş. Şimdi siz kendinizi iyileştirmişsiniz ve bu kişi bu olumlu enerjiyi hissediyor sizden. Ee, ve kendisini de iyileştiriyor. Olacak burada bir şeyler. Güzel bir şeyler yaşanacak. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.